Selam dostlarım. Stepn'in C E O'su Yawn Efendi soru cevap etkinliği yapmış. Stepn de bunu yirmi dört maddede önemli olanları özetlemiş. Bir bakalım bakalım ne sormuşlar, ne cevaplar gelmiş. Rainbow Plus sormuşlar. Ne zaman yürürlüğe girecek gibi. Bu da ne demiş? G M T kazancını çok etkileyeceği için hafife alınmayacak önemli bir, e, aşamadır. O yüzden takip ediyoruz, işte paylaşacağız falan filan demiş. Rainbow Plus alma şansı Rainbow kazanma şansıyla aynı olacaktır demiş. Bu önemli bir aşama gerçekten. Onu bekliyorum. Ben de bekliyorum ne zaman olacak. G M T kilit açma ne zaman başlayacak? G M T kilit açma tarihi için web sitemizdeki grafiğe başvurabilirsiniz. Sitesinde paylaşmış demek ki. E, darphane parşömenlerine yardımcı program eklemeye ne dersiniz? Bir yol genellikle diğerinden daha uygun olacağından bir sonuca ulaşmak için birden fazla yol uygulamayı öngörüyoruz demiş. Minting scrolls, yani hani mintlemede kullandığımız scrolllar var ya, onlardan bahsediyor. Uygulama içi görevlerde ne yapacağız demiş. Bir check-in sistemiyle başlayacağız ve yol boyunca geliştireceğiz. Stepn varsayılan bir ayakkabı seçme seçeneği içerebilir mi? Yani birçok ayakkabısı olan arkadaşlarımız, e, bazen böyle ayakkabıları değiştirirken yürümek istemeyeceğin bir ayakkabıyla yürüyebiliyorsun. Bu bayağı seni zarara sokabiliyor eğer çok enerjin varsa, çok yatırımın varsa. Onda standart bir ayakkabı seçebilir miyiz diyor. Bu ne demiş? En çok kullandığınız spor ayakkabınız otomatik olarak varsayılan olacak. Yani en çok kullandığınızı genelde yapacağız. Başka bir seçenek yapıyorsanız kendiniz onu ayarlamanız lazım diyor. H P'yi düzeltebilir misiniz? Tamir pahalı demiş. Biliyorsunuz H P yıpranmaları var ayakkabıların. Onu kaldırsak olur mu gibi. H P N F T'nin sonsuz kullanımını önlemek için gerekli bir kötülüktür. Yani olmaz diyor. H P kaybı her zaman olacak diyor. Maraton ve kiralama seçenekleri ne zaman gelecek diyor. E, boru hattında, yani ne boru hattı derken, e, süreçte kullanıma sunmadan önce fizibilitesini ve önceliğini değerlendireceğiz. Yani üzerinde çalışıyoruz diyor. E, kiralama seçeneği biliyorsunuz, e, uygulamada var ama yani var derken menüsünü koydular ama kiralanamıyor şu an. Maraton da yakında gelecek herhalde galiba, öyle anlaşılıyor. E, başarı ve rozetler ne zaman? Sonraki büyük güncellemede getireceğiz diyor. Gökkuşağı havuzunu daha fazla bölmeyi düşündünüz mü diyor. Yani, e, gökkuşağı havuzundan biliyorsunuz normal klasik kullanıcılara çok az bir pay düşüyor. Onu biraz arttırabilir misiniz gibi anlaşılıyor bu soru. Bakalım Rainbow Plus yaklaştığında değerlendireceğiz. Daha yaklaştığında diyor, herhalde bu süreç biraz daha uzayacak gibi gözüküyor. Şubat ayında bekliyorduk biz. Öyle demişti kendisi. Şubat ayından önce deme, önce olmayacak dedi yani. Sonrasına sarkabilir. Ee, gem, gemler için Daha fazla faydaya ne dersiniz? Yani gemlerde daha fazla fayda olabilir mi? Bazı fikirlerin ana hatları çizildi. Kullanım durumlarının yalnızca küçük bir kullanıcı grubuyla sınırlı kalmamasını sağlamak istiyoruz. Sırada esneklik taşları için yardımcı program var. Yani Resilience gemlerinde bir hareketlenme olabilir diyor. E, elinizde varsa satmamayı düşünebilirsiniz. Zaten maraton modunda da Resilience lazım olacağını söylemişlerdi. Ee, onunla ilgili bir geliştirme yapacaklar gibi gözüküyorlar. Daha fazla çevrim dışı etkinlik olabilir mi? O da yerel o ambassador dedikleri elçileri var ya, onlarla etkileşime geçin demiş. Ee, diğer Move to Earn rakiplerine karşı nasıl öne çıkacaksınız? Ortaklar, işbirlikleri ve oluşturduğumuz ürünler aracılığıyla G M T kullanım örneklerini ekleyeceğiz demiş. H P'yi düzeltebilir misin? Tekrar sormuşlar. O da aynı cevabı vermiş. Olmaz demiş. Maraton modu için ne yapmamız lazım demiş. O da daha fazla ayrıntı başarı sistemini kullanma sunmamızdan sonraki tarihe yakın bir tarihte yayınlanacak. Tamam, yayınlayacağız demiş. Bir Bitcoin alemi kurmayı düşündünüz mü? O da kitlesel benimseme için daha kolay bir ağ kullanmayı düşünüyoruz. Sanki burada bir Ethereum'a gönderme yapmış gibi. Tam bilmiyorum, olabilir. Stepn, Strava gibi uygulamaları çalıştırarak kullanıcıları dönüştürmeyi düşündü mü? Strava biliyorsunuz işte bu hareket et, dans et, mans et, onların hepsini kaydeden bir etkinlik uygulaması. O da ne demiş? Evet, zaten bir Strava grubumuz ve devam eden bir kampanyamız var. Sonuçları değerlendirip ona göre plan yapacağız. Zaten birçok etkinlikler yapıyorlar. Legendary Sneakers ayakkabılar ne olacak diyor. iki bin yirmi üç yol haritasına haritası tartışmasına dahil edildi. iki bin yirmi üçte o da olacakmış demek. Bu ne demiş? Soket kalitesini arttırma şansınız var mı? Ekiple görüşecek ve fizibiliteyi değerlendireceğiz. G M T kazanımı durduğunda ne olur? Önümüzdeki yedi yıl içinde endişelenmenize gerek yok. Ancak ekosisteme değer katmanın birçok yolu var. Yani yedi yıl boyunca bir şey olmaz diyor, merak etmeyin. Yeni uygulama e, Shaken ile ilgili herhangi bir güncelleme var mı? Takip etmediğim bir konu bu. Shaken diye bir uygulama yapmışlar demek ki. Şu anda alfa testi yapılıyor. Daha fazla bilgi yayınlanacak. O G spor ayakkabıların faydaları. Tüm özel spor ayakkabılar için faydalar üzerinde çalışacağız. A P aleminde oynamanın faydaları var mı? Faydalar tüm alemler için geçerlidir demiş. F S L duyarlılığı nasıl geliştirmeyi planlıyorsunuz? F S L STEPN'in arkasındaki isimdir. Ürünlerimiz kendileri için bir isim oluşturacak. Popüler olmayan öneri. Cevherlere bir ömür verin. Esneme. Normal taşların sınırlı bir ömrü olmayacak. Sadece gökkuşağı taşları olacak. Niye gemilerin ömrü olsun ki? Öyle niye sordular onu da anlamadım. Neden Step yerine Moar'a odaklanıyor? Evet, bu güzel soru. Moar tüm kullanıcılar için entegre bir altyapıdır ve ayrı bir ekip tarafından yönetiliyor. Son aylarda Step için gerçekleştirilen birçok ortaklık ve uygulama için etkinlikten de görüldüğü gibi Step'in gelişimi etkilenmeyecektir. Bence etkileniyor. Neyse geçelim. G S T üst sınırını arttırmanın fiyatı soru ne oğlum? Ha, soru bu mu? Artırmak için level bir taşlarını yakmasına neden izin vermiyorsunuz? Tartışma için tamam bakacağız demiş. Kullanıcı sayısı artıyor ama spor ayakkabı fiyatı neden yükselmiyor? Şu an iyi bir yerdeyiz. Bu bir gecede değişmeyecek demiş.
Yeni oyuncular getirmek için para harcanıyor mu? Evet, Web iki nokta sıfır kullanıcılarına yardımcı olmak için ortaklıklarla birlikte çalışıyoruz. Modların insanları Discord'da yasaklamak için çok hızlı olduğunu düşünüyor musunuz? Discord yönergelerimiz dahilinde olduğu sürece ifade özgürlüğüne izin verilir. Demek ki çok çabuk yasaklıyorlar modlar Discord'da. Ben yokum orada. Öneri bas, e, basmayı durdurun ve yalnızca geliştirme yapan oyuncuların basmasına izin verin. Ha, mint basma dediği çoğaltmaktan bahsediyor. Tabii Türkçe'ye çevirince çok doğru olmuyor. Aşağıda tweet'i paylaşırız. Orijinalinden okumak isteyenler orada okusunlar. Ee, bu ne demiş? Darphane temel bir G S T havuzudur. Ekosisteme zarar verecek. G S T oyunda daha kullanışlı hale gelecek mi? Daha fazla G M T kullanım durumu ekledikçe G S T yardımcı programı ele, ele geçirecektir. Yani G M T'yi millet yüklendikçe G S T kendiliğinden olması gereken yere gelir diyor. G M T, e, kullanılan G M T'ler yakılıyor mu? More uygulaması, oylaması dışında kullanılan diğer tüm G M T'ler yakılır. Pazar yeri için filtreleme özellikleri. Bu başka sitelerde yapılıyor ama STEPN'in içinde yok. O gelecek mi demiş. Temel bir revizyon gerektiği için o kadar erken olmayacak. Uzun vadede olabilir diyor. Shaken'de N F T'ler olacak mı? Evet, olacakmış. STEPN içindeki yeni bir oyun modu ile ilgili herhangi bir güncelleme var mı? Bazı fikirler önerildi. Daha fazla bilgi mevcut olduğunda güncellenecek. Web üç dışı platformlarda STEPN'in reklamını yapmak için herhangi bir planınız var mı? Evet, biraz yaptık diyor. Rus maratonlarında Step reklamını yapmayı düşünür müsünüz? Evet. Elçimiz elçilerle görüşebilir, ana yöneticisi. Sadakat programı zaten öncü programımız var diyor. Kilit ekran widget'ı ve G P S optimizasyonu yapılacak mı? Zaman alacak ama not ettim diyor. Diğer alemler öldü. Neden hepsini birleştirmiyorsunuz diye sormuşlar. Farklı partnerlerin farklı tercihleri olacaktır. Pazar yeri için teklif özelliği var mı? Hayır. Çok fazla dağınıklık diyor. Favori kedi cinsini bile sormuşlar adama. Ne yapacaksın sen favori kedisini? Zencefil cinsini severmiş o da. Skor tablosu güncellemeleri. Daha fazla bilgi yakında yayınlanacak. yirmi dört maddeden yirmi ikiye kadar geldik. G M T stakingi olacak mı? Hayır. Yüksek konfor değeri G M T kazancı için azalan getirilere sahip gibi görünüyor. Bunun farkındayız. Bir şeyler düşünülecek. Yani aslında daha fazla G M T konfor değeri arttırmana rağmen G M T kazancın o kadar yükselmiyor. Soru bu. Doğru, güzel bir soru bu. Bir şeyler yapacağız demiş. Onlar da farkındaymış. Kesirli gökkuşağı tartışıldı ancak ideal olmadığı için yaygınlaştırılmamasına karar verildi demiş. Ne demekse artık kesirli. E, çoklu hesap yasaklansın mı? Kredi ve hile e, önleme sistemimiz bunun için var. Hile yaparken yakalanırsa cezalandırırlar. E, herkese teşekkür etmiş falan filan. Yani dişe dokunur bir şey söylememiş. Hep genelde geçiştirmiş yani. Ge- çok güzel bir soru da görmedim ben. Niye böyle güzel sorular sormamışlar? Köşeye sıkıştırılabilirdi aslında. Yüzeysel sorular ve onun verdiği cevaplar da yüzeysel cevaplar. Dişe dokunur ben bir şey görmedim. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.